Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün sizlerle İngilizce 1. dönem 1. yazılı açık uçlu sınavına çalışacağız. Sevgili öğrencilerim, bakanlığımızın MEB'in örnek sorularını çözdüm. Kendi örnek bir tane yazım var, onu da çözdüm. Şimdi ikinci örneği çekiyorum. Yani üçüncü yazılı yapmış çalışmış oluyoruz. Lütfen diğerlerini de izleyelim ve yüksek not alalım. Evet, read the conversation and write down Martin's questions. Şimdi aşağıdaki konuşmaları okuyun diye söylüyor ve aşağıya Martin'in sorularını yazın. Çünkü bakın burada bir konuşma var. Daha sonra Martin'in soruları var. Aşağıda Charles'la bu boşluklara soruları yazın diye söylemiş. Bakalım ne var? Martin, hello, my name is Martin. Benim adım Martin, bla bla. Bakın burada bir soru soruyor. Charles da hi Martin. Merhaba, ben Martin diye söylüyor. Merhaba Martin, ben Charles. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum diye söylüyor. Demek ki burada ne sormuş olabilir sevgili öğrencim? Adını soruyor ki hi Martin, ben Charles dediğine göre. Buraya ne sorabiliriz? Evet. What is your name diye sorabiliriz değil mi? İsmini soruyor ki burada bakın ben Charles, memnun oldum diye söylüyor. My pleasure, yani burada zevk duydum, memnun oldum. Bu da aynı şekilde karşılık veriyor. Tekrar bir soru soruyor. I am from Britain. Ben İngiltere'denim diye söylüyor. O zaman ne sormuş olabilir sevgili öğrencilerim buraya? Evet. Where are you from değil mi? Neredensin diye sorarsak hangi memlekettensin, hangi ülkedensin? Ben Britanya'danım diye söylüyor. Böyle söyleyince Martin bakın burada tekrar bir soru soruyor. I am 11 years old. 11 yaşındayım diye söylüyorsa Martin ne sormuş olabilir? Yaşını sormuştur değil mi? O zaman ne yazabiliriz? How old are you diye yaşını sormuş olabiliriz. Devam ediyor bakın. Martin bir daha bir soru soruyor. Two English and German. İngilizce ve Almanca diye söylüyor. Ne sormuş olabilir? Hangi dilleri konuştuğunu veya hangi dilleri konuşabildiğini sormuştur. O zaman nasıl yazabiliriz? Evet. Şöyle how many, kaç tane? Çünkü iki diye cevap verdiği için önce kaç tane dil konuşuyorsun diye soralım. Çünkü iki tane deyip sonra açıklama yapmış. How many languages can you speak? Evet. Kaç tane dil konuşabiliyorsun? Bakın can'le soruyoruz. O da two, iki tane İngilizce ve Almanca diye söylüyor. Sonra tekrar bir soru soruyor. I like history and physical education. Yani tarih ve bedeniden hoşlanıyorum dediğine göre ne sormuş olabilir? Hangi derslerden hoşlanıyorsun? Hangi dersleri seviyorsun? Veya hangi dersler favorin diye sorabilir değil mi? O zaman şöyle hangi neyle soruyorduk? Which ile soruyorduk değil mi? Which classes, evet.
Birden fazla olduğu için evet, do you like? Şu soru uygun. Which classes? Hangi dersleri do you like, seviyorsun? O da I like history and physical education. Veya nasıl sorabilirsiniz sevgili? Şöyle de sorabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. What are your favorite classes? Yani şöyle de sorabilirsiniz. Senin favori derslerin ne diye sorarsanız bu da ben tarih ve physical education yani bedenden hoşlanıyorum diye ne yapabilir sevgili öğrencilerim? Söyleyebilir. Devam edelim. Look at the table. Tabloya bakınız. Answer the question. Soruları cevaplayın diye söylemiş. Bakalım tabloya sevgili öğrencilerim. Evet, Steve var. Biraz şöyle çekelim. Evet, yani burada Steve'in hoşlandığı bakın fen dersi var. Sevgili dil dersi var. Resim dersleri var. Şuradan hoşlanmıyormuş. Bunlarla ilgili sorular soracak. What is Julia's favorite class? Yani Julia'nın favori dersi hangisidir diye soruyor. Julia'ya bakıyorum. Bunu sevmiyor, bunu sevmiyor. Favori dersi o zaman ne olacak sevgili öğrencilerim? Dil olacak değil mi? Yani İngilizce olmuş olacak. O zaman şöyle yazarız. She veya buraya ne yapabilirsin? Julia yazabilirsiniz değil mi? She yerine. Evet, Julia veya she likes. Bakın S takısı alıyor. Üçüncü tekil olduğu için he, she, it de değil mi? Likes. Ne yapalım? Ders English. Evet, English. Julia veya she o İngilizceden hoşlanır diye söyleyebiliriz. Veya favori dersi diye sorduğu için şöyle yazabilirsiniz. English is her favorite class. Tek ders olduğu için bakın. İngilizce evet onun favori dersidir diye bu şekilde de ne yapabilirsiniz? Cevap verebilirsiniz. Who likes science classes? Evet, fen dersini seven kim bakın diye soruyor. Fen dersini seven bakın like tik attığına göre kim var? Steve var değil mi? O zaman Steve likes evet science classes diye cevap verebiliriz. Classes diye sorduğu için Steve fen dersinden hoşlanır. Kim diye sormuştu? Steve diye ne yapabiliriz? Cevap verebiliriz sevgili öğrencilerim. Başka? Does Dora like drawing pictures? Yani resim yapmaktan Dora hoşlanıyor mu? Bakıyorum Dora'ya. Resimlerde burada. Bakın gördüğünüz gibi tik olduğu için hoşlanıyor değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman bakın does'lı sorularda hoşlanıyor mu? Mı'lı mi'li olduğu için yes veya no diye cevap veriyorduk. Hoşlandığı için yes, she does diye cevap verebiliriz. Evet. Veyahut da she yerine ne yapabilirsiniz? Dora'yı yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Devam edelim. Which classes? Hangi ders does Julia dislike? Evet. Julia'nın sevmediği dersler hangileri diye soruyor. Bakalım Julia'nın sevmediği dersler ne var? Bakın bir fen var. Bir de resim çizmek var sevgili öğrencilerim. O zaman şöyle yapalım. Julia da yazabilirsiniz. She diye yazıyorum ben. She Dislikes. Bakın S takısını unutmayalım. He, she, it'te. Neydi? Science değil mi? Fenden hoşlanmıyor. And art. Resim dersinden, sanat dersinden hoşlanmıyor diye yazabilirsiniz. Veyahut da şöyle yazabilirsiniz. She doesn't like. Hoşlanmaz. Bakın doesn't like veya dislikes diye. İkisini de biliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Doesn't like. Çünkü yorumlarda bunu soran arkadaşlarınız oldu. Diğer çünkü örneklerini de çekmiştim, hatırlıyorsunuz. Evet. She doesn't like science and art diye ne yapabilirsiniz? Cevap verebilirsiniz. Does Steve like English classes? Bakın does'ı soruyor. Yine yes no cevap vereceğiz. Steve İngilizce dersinden hoşlanır mı? Bakalım hemen Steve'e. İngilizce dersinden hoşlanıyor mu sevgili öğrencilerim Steve? Hayır. Hoşlanmıyor değil mi? O zaman no. Steve erkek olduğu için he doesn't. Hayır, o hoşlanmaz diye söyleyeceğiz sevgili. Veya doesn't like English classes diye uzunca da yazabilirsin ama gerek yok. Bu yeterli. Devam sevgili öğrencilerim. Üçüncü sorumuz the timetable below. Evet, aşağıda görüyorsunuz. Takvimimiz var. Hazal'ın EBA'daki Hazal's Classes on EBA TV. Yani EBA TV'deki Hazal'ın ders programıymış sevgili öğrencilerim. Bu answer the questions according to timetable. Bu zaman çizelgesine bakarak sevgili öğrencilerim sorulara cevap verin diye söylüyor. Bu Hazal'ın ders programıymış sevgili öğrencilerim EBA TV'deki. Şimdi buna bakarak which classes, hangi dersler does Hazal on Tuesday? Salı günü Hazal'ın hangi dersleri var diye söylüyor. Monday pazartesi, Tuesday salı, Wednesday çarşamba değil mi sevgili öğrencilerim? Pazartesi, salı, burada da çarşamba diye yazıyor. Bize salıyı sorduğu için sevgili öğrencilerim, salı Social Studies ve Science dersleri var. Yani bilim dersleri var. O zaman nasıl yapıyoruz şimdi? Böyle yazalım. Hazal yerine she yazabiliriz yine. Ya da Hazal dedik. Bu sefer Hazal yazalım. Hazal has değil mi? Sahip ne vardı? Social Studies var değil mi? Evet. Sosyal dersimiz var. Bir de ne vardı? And Science. Evet. Hazal sosyal dersine ve fen dersine sahip veya var şeklinde bu şekilde yazabilirsiniz. B. Is Social Studies on Monday? Pazartesi günü sosyal dersi var mı sevgili öğrencilerim? Bakıyorum. İkisi de Türkçe, matematik yok değil mi? O zaman bakın. No. It bakın ders cansız olduğu için isn't. Bakın is'li sorduğu için isn't. Diğerine doesn't demiştik ya. No, it isn't diye söyleyeceksiniz. When is math class? Matematik dersi ne zaman diye soruyor. Matematik dersi bakın nerede sevgili öğrencilerim? Pazartesi günü değil mi? O zaman nasıl yazacağız?
It is on Monday. Evet. It is dediğine matematik dersi değil mi? Evet, matematik neymiş sevgili öğrencilerim? Maths is on Monday. Matematik veya it is on Monday. Matematik pazartesi günüdür diye söyleyeceğiz. Evet, günlerde de bakın on kalıbını kullanıyorduk. Lütfen dikkat edelim. Devam edelim. How many classes? Bak kaç tane ders does Hazal have a day? Bir günde kaç tane dersi var Hazal'ın? Kaç tane dersi sahip diye soruyor. Bakın bir günde kaç tane var bakın. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Gördüğünüz gibi her gün 9'da 9.30'da 2 tane ders var sevgili öğrencim. O zaman şöyle yazacağız. Hazal da yazabilirsiniz. She has, bakın have değil mi? Has oluyor artık. Üçüncü tekil olduğu için. He, she, it'te. She has two classes. Evet. A day, bakın aynı kalıpta yazıyorum. A day. Bir günde iki derse sahip. Bir günde iki dersi var şeklinde yazıyoruz. Does Hazal, yine Hazal have English on Wednesday? Pazar, pardon, çarşamba günü İngilizce dersi var mı diye soruyor. Bakıyorum çarşamba günü İngilizce dersi gördüğünüz gibi bir saat İngilizce, bir saat müzik olduğu için evet var diye yazacağız. Ondan bakın var mı diye sorduğu için bakın does'ı sorduğu için var olduğu için yes she does diye bakın. Evet, üçüncü şekil olduğu için değil mi sevgili öğrencilerim? Mesela I olsaydı I do yazardınız değil mi? S takısını kullanmazdınız. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, bu da bu kadar sevgili öğrencilerim. Evet, son sorumuza geliyoruz. Haritamız var burada. Look at the map. Haritaya bakınız and answer the question. Sorulara cevap verin diye söylüyor. Bakalım cevaplayalım birlikte. What is there next to museum? Müzenin yanında, bitişiğinde ne var diye soruyor. Bakın müzeyle bitişik olarak ne var sevgili öğrencilerim? Okul var değil mi? O zaman nasıl yazalım? Evet. There is a school. Bakın okul var dedi değil mi? Bakın müzenin bitişiğinde okul var. There is a school. Okul var. Nerede vardı? Evet. Next to the. Bakın devamı kalıbın şurası aynı. Next to the museum. Evet. Okulun yanında, pardon müzenin yanında okul vardır diye söyleyeceğiz. Where is the bank? Banka nerede? Bakalım bankamızı. Banka nerede? Post office'le stationery'nin ortasında sevgili öğrencim. O zaman banka bu ikisinin arasındadır diye yazabiliriz değil mi? It is, buraya bank da yazabilirsiniz. It is arasında yazacağız. Between. Ne ile neyin arasında sevgili öğrencilerim? The post office ile the post office and pardon and the stationery.
Şöyle. Yani stationery ile durakla postanenin arasında olduğunu yazdım. It is, evet, bank diyoruz değil mi? The bank yazabilirsin veya the bank is de diyebilirsin buraya sevgili öğrencilerim. It is between the post office and the stationery. Post office ile stationery'nin arasında diye yazarsınız. Evet, is bakın. Evet, hayırlı geldi. Is there a toy shop opposite the stationery? Stationery'nin karşısında mı oyuncak dükkanı diye soruyor. Mı'lı mi'li sorduğu için bakın. Şimdi bakıyorum. Oyuncak dükkanı burada. Neyin bakın stationery tam karşısında değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman mı mi'li sorduğu için ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Yes, there is. Evet, oradadır diye. Where is the hospital? Hastane nerede? Bakıyorum hastane nerede sevgili öğrencilerim? Pharmacy'nin neresinde? Bitişiğinde. Böyle yazmak daha uygun. Veyahut da postanenin karşısında yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bu ikisi de uygun. O zaman şöyle yazalım. It is, evet, next to the pharmacy. Değil mi? Eczanenin bitişiğinde. Veya şöyle yazabilirsiniz. Post ofisin karşısında da diye yazabilirsiniz. O da uygun olur. Yani onu da yazabilirsiniz. It is karşısında neydi? Opposite the post office. Post office diye ne yaparsınız? Yazarsınız sevgili öğrenciler. Evet, bu da bu şekilde. Is there a library on Pink Road? Evet, Pink Road'ın üzerinde mi diyor library kütüphane. Bakalım. Evet, Pink Road şurada sevgili öğrencilerim yolumuz. Bize niye sormuştu? Evet, bakıyorum. Library kütüphaneye sormuştu. Kütüphane nerede sevgili öğrencilerim? Bakıyorum şimdi. Evet, burada bir kütüphane görevi post office, stationery, pharmacy. Evet, gördüğümüz gibi yok değil mi sevgili öğrencilerim? Şunun üzerinde öyle bir yol, kütüphane var mı? Hayır. O zaman ne yapıyoruz sevgili öğrencim? Hayır diyeceğiz. No, there isn't sevgili öğrencim. Hayır, yoktur, mevcut değildir şeklinde cevap vereceksiniz. Evet sevgili öğrencilerim, bu örneğimi de bu şekilde çözmüş oldum. Lütfen 3 örneği de izleyelim. Yazılardan yüksek not alırsınız inanıyorum. Yorumlarda buluşalım. Öğretmenim yüksek aldım, düşük aldım, nasılsa 80 aldım, 90 aldım, 100 aldım. Arkadaşlarınız bakın 100 aldım, 99 aldım diye yazıyorlar. Memnun oluyorum. Sizler de inşallah alacaksınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Yorumlarda buluşmak.